Yine merhaba, yine ben ve senin için yine çekiyorum. Bugün senin için şöyle bir hissiyata kapıldım. Acaba ben şu an ilişkimde neler yaşıyorum? Neler var önümde? Ve ben bunları nasıl göreceğim dersen, sen şu anda ilişkinde birdenbire hızlı hareketlerde mi bulunuyorsun? Dikkat etmen lazım. Çünkü birden hareketler, hatta hayatında özellikle birileri, onun ailesinden ya da kendi ailenle ilgili bazı olayların içerisinde bulunmuşsun. Onlardan etkilenmiş olabilirsin ya da onlarla ilgili bazı olayların içerisinde bulunmak zorunda kalmışsın. İlişkinle ilgili şu anki durumunda senin diyor ki buralarda bazı şeyleri netleştirmeden sakın yeni bir adım atma. Yani o kişiden etkileniyorsan doğru mu etkileniyorsun ya da gerçekten o senin için ne ifade ediyor? Aile büyüklerinden bahsediyorum. Onun annesi, ablası gibi ya da senin ailen. Peki ilişkinde onunla ilgili neler görmen lazım bu süreçte özellikle? Bu süreçte onunla ilgili neler görmen lazım? O da diyor ki ben birazcık diyor böyle diyor rahatım diyor, keyfim yerinde diyor. Yani diyor ister arıyorum ister aramıyorum ya da kendimle ilgili zevklerimi istediğim gibi tatmin ediyorum. Ben hayat akışımda birazcık bencillik yaşıyorum bu dönem. Ben farkındayım ve fark ettim ki bununla ilgili şimdi hayatımla ilgili bir şeyleri netleştirmekle ilgili kendimle çatıştığımı fark ettim. O gevşek durma sebeplerim de buydu. Çünkü adım atmaktan korktuğum konular vardı. Ve bununla da ilgili, seninle de ilgili daha doğrusu ben kendi yaşantımda seninle ilgili bazı şeyleri yerine getirmedim diyor. Ya yapma sen böyle. Sonra da diyor ki evet ben aslında bu olayın içerisinde her şeyi yapabilecek güçte olduğumu biliyorum. Çünkü senden bu güzel gücü alıyorum diyor. Peki ikinizin şu an ve ilerisi için bunları gördük. Peki ikinizle ilgili ne var? Bakalım bakalım. Senin için bu. Unutma bunu. Şimdiki diyor ki ilerisini görmek istiyorsan bu konuyla ilgili adımlarında bir dengeyi sağlaman lazım. Ya çok ileriye gidip çok fazla duygusal davranıp ondan sonra onunla bu duygusal bağlantının içerisine girmesini istemek gibi ya da onunla ilgili bazen birdenbire çıkışlar yapmak gibi. Ya sen niye böyle yapıyorsun diye girişler ya da çıkışlar yapmak gibi.
Bunları dengeye getirmen gerekiyormuş ve özellikle de aslında hiç beklemediğin bir şekilde hayatınıza güzel bir dönemin gireceği görünüyor. Fakat bunu engellemek isteyen birileri de var. Bunlar da belki de aile içerisindeki büyükler ya da aileyle ilgili olan bazı konularla ilgili büyüklerin yapmış olduğu olayların silsilesi. <laughs> Senin için de olabilir, onun için de olabilir. Tamam, vakit geliyor ve ben diyor sana diyor bu güzellikleri sunmaya çalışırım ama ve lakin biz daha birbirimizle ilgili bazı olayları netleştiremedik diyor. Peki bakalım bakalım bu güzel kartlarım senin için ne söyleyecek? Deste isimleri çok önemli değil. Evet, bakalım romantik duygular. Evet, sen hani bazen patlamalar, bazen onun üstüne gitmeler, bazen sıkıştırmalar, bazen de çok duygusal davranıyordun ya. Kartın diyor ki duyguların gerçek ve keşfetmeye değer diyor. Yani sen diyor orada diyor boşu boşuna ya böyle çıkışlar yapıp ya da başkalarından da etkilenip bu olayın içerisinde gerginlikler yaşayacağına ya da başkaları sana şey de diyebilir. Ya bu gerçekten seni seviyor mu, seni istiyor mu? İşte bu konuların cevabını kartın verdi. Peki bu kartlarla ilgili, bu pekiyi çok kullanıyorum. Demek ki peki peki. Bu ara vakti gelen bazı olayların içerisinde olacaksın. Ya inanmıyorum. Ruh ikizini bekleme. Sen eşsiz bir ruhsun sadece. Ruhuna bak. İyi gelecek olanı beklemek zorunda değilsin. Doğru zamanda zaten o senin yanında olacak. Belki de şu an o doğru zaman diyor. Ve bunun için de yine sana güzel şeyler söylüyor. Bir tane de bundan çekelim. Böyle bir şeyi yapmak melek kartlarımdan belki sana bir cevap gelir. Peki bu olaylar, yani başkalarından etkilenmeler, onun biraz rahat davranması falan filan konularında bir şeyler değişecek mi diyelim. Oh, kararlılığını korumak ve ilerlemek. Her olasılığa hazır olmak, çevreci aktiviteler. Yani Gabriel 9 bu da sana şeyi veriyor. Evet diyor, sen diyor zaten ruh ikizini bulmak üzeresin. Belki de bu bir ruh ikizin. Aynı zamanda bu kartlarda sana diyor ki evet duyguların gerçek, keşfetmeye değer. Ve aynı zamanda bu kartta sana ne diyor? Kararlılığını koru ve ilerle diyor. Ay sanki bu kişi senin istediğin kişi olabilir mi? <laughs> Olabilir. Evet, kolektif açılım değil, senin için açılım da bu. Aldın, kabul ettin mi? Yazacaksın. Yazdığın zaman aldım, kabul ettim dediğin zaman senin alanında olacak. Ben diyorum ki aldım, kabul ettim dedi, bu ruh ikizinle güzel bir döneme geçiş yap. Ne dersin?